Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden örnek sorularımıza devam ediyoruz. İlk sorumuzla başlayalım. 0,002 üzeri 4 çarpı 0,0012 bölü 6000 üzeri 2 işleminin sonucu kaçtır diyor arkadaşlar. Bakalım hep birlikte. İlk başta şurayı bir düzeltelim. Burayı tam sayı nasıl çeviriyorduk? 1, 2 ve 3 virgül atıyoruz. 3 çarpı sol tarafta olduğu için 10 üzeri eksi 3 diyorum. Üzeri 4. kuvvet çarpı burayı tam sayıya çevirelim. 1, 2, 3 ve 4. 12 çarpı 10 üzeri eksi 4 de burası. Bölü diyorum. Ne yapacağız? Burası 6000 olacak. 6 çarpı 10 üzeri sağ tarafta direkt pozitif yazıyorum. Bunun karesiymiş. Burayı düzeltelim şimdi arkadaşlar. Şimdi ne yapıyorduk? Dışarıdaki kuvveti her iki tarafa da dağıtıyorduk değil mi arkadaşlar? O zaman burası ne olacak? 2 üzeri 4 çarpı 10 üzeri eksi 12 çarpı 12 çarpı 10 üzeri eksi 4. Bölü diyoruz. Burayı dağıtırsak 6'nın karesi. Yani direkt 36 yazıyorum. Çarpı 10 üzeri 6. Buradan sadeleştirebildiklerimizi sadeleştirelim arkadaşlar. 12 ile 36'yı sadeleştirirsem burada 3 kalacak arkadaşlar. Şu tabanları yapalım bölme işlemine göre. Neydi ilk başta? Çarpma işleminde tabanlar aynıysa üstler toplanıyordu değil mi? O zaman 2 üzeri 4 direkt oraya da 16 yazıyorum. Çarpı eksi 12 eksi 4 daha 10 üzeri eksi 16. Şöyle 6'yı düzgün yazalım. Bölü burada ne kalacak arkadaşlar? 3 çarpı 10 üzeri 6. Ne yapıyorduk? Ben bunu yukarı çıkartabiliyordum değil mi? Şurayı direkt şöyle yazayım. 16 bölü 3 çarpı diyorum. Burayı ne yapıyorduk? Eğer işareti artıysa eksi olarak çıkartıyorum. 10 üzeri eksi 16 çarpı 10 üzeri eksi 6 geliyor buradan. Düzeltelim. 16 bölü 3 çarpı 10 üzeri eksi 16 eksi 6 daha eksi 22 diyoruz. Cevabımız Denizli oluyor arkadaşlar. Diğer sorumuza geçelim. 3 üzeri x artı 1 eşitmiş 2 olduğuna göre 3 üzeri x eksi 1 artı 9 üzeri x nedir diye sormuş. İlk başta şu ifadeyi düzeltelim arkadaşlar. 3 üzeri x çarpı 3 demek değil mi bu? Neydi? Tabanlar aynıysa üstler topladığımızda x artı 1 getirecek bana. Eşitmiş 2. O zaman benim 3 üzeri x'im neye eşit olacak arkadaşlar? Her tarafı 3'e böldüğüm zaman 2 bölü 3'e eşit olacakmış. Şimdi gelelim burayı düzeltelim. 3 üzeri x çarpı 3 üzeri eksi 1 şeklinde yazabilirim ben burayı. Artı 9 neydi arkadaşlar? 3'ün karesiydi. Yani 3'ün karesinin x'inci kuvveti.
Burayı tekrar düzeltebilirim şöyle. 3 üzeri x çarpı 3 üzeri eksi 1 artı diyorum. Hani bunlar yer değiştirebiliyordu ya, ben 3 üzeri x tabanında bir şey aradığım için 3 üzeri x'in karesi diyebilirim o zaman. Ne oldu artık burası? Ben 3 üzeri x'in ne olduğunu biliyorum. 2 bölü 3. Çarpı 3 üzeri eksi 1 neydi arkadaşlar? Pozitif halde yapabilmek için ters çevirmem lazımdı. 1 bölü 3 de burası artı diyorum. 3 üzeri x'im 2 bölü 3'tü. Bunun karesini alacaksın diyor bana. Düzeltelim. 2 bölü 9 artı diyorum. 2'nin karesi 4. 3'ün karesi 9. Toplarsak ne gelecek? 6 bölü 9 gelecek arkadaşlar. 3 ile sadeleştirebiliyorum ben bunları. Her tarafı 3'e bölersem burası 2 gelecek. 3'e bölersem burası 3 gelecek. 2 bölü 3 olacak arkadaşlar. Aynı çıktı ama tamamen tesadüf diyoruz arkadaşlar. Diğer sorumuza geçelim. 2 üzeri x eşittir a ve 3 üzeri x eşittir b olduğuna göre 48 üzeri x'in a ve b cinsinden eşiti nedir demiş arkadaşlar. 48'i ilk başta çarpanlarına ayıralım. 2'ye bölebilirim ben bunu. 2'ye bölersem 24 gelecek. 2'ye bölebilirim 12 diyeceğim. 2'ye bölebilirim 6 diyeceğim. 2'ye bölebilirim 3 diyeceğim. 3'e bölersem 1 gelecek. O zaman benim 48 sayım neye eşitmiş? 2 üzeri 1, 2, 3, 4 çarpı 3 üzeri 1 değil mi? Yani şöyle yazabilirim değil mi artık? 2 üzeri 4 çarpı 3 üzeri 1'in x'inci kuvveti. Ben bunları ayrı ayrı yazamaz mıyım? 2 üzeri 4'ün x'inci kuvveti çarpı 3'ün x'inci kuvveti şeklinde yazabilirim. Şimdi burayı yer değiştirebiliyor muydum? Evet. Yer değiştirelim hemen. 2 üzeri x'in 4. kuvveti çarpı 3 üzeri x. Ben 2 üzeri x'in a olduğunu biliyorum. O zaman burası ne olacak? A üzeri 4 çarpı 3 üzeri x'in de b olduğunu biliyorum. Burası da b olacak. O zaman a üzeri 4 çarpı b cevabım olacak. Bakalım o da A şıkkı oluyor arkadaşlar. Kalem değiştirelim. Aynı renk olmasın. Devam edelim. X eşittir 8'in ikinci kuvveti çarpı 125'in ikinci kuvveti artı 7 olduğuna göre x sayısı kaç basamaklıdır diyor. Arkadaşlar kaç basamaklı sorularında tabanı 10 yapmaya çalışacağız. Bakalım. 8 dediğimiz neydi? 2'nin küpü. Üzerinde bir kare daha var, onu da yazıyorum.
125 neydi arkadaşlar? 5'in küpüydü. Üzerinde bir kare var. Hemen onu da yazıyorum. Artı 7 diyorum. Eşittir. Ne olacak burası? Burayla burayı çarpıyorum. 2 üzeri 6 çarpı burayla burayı çarptığımda 5 üzeri 6 artı 7. Ne eşit? Taban üstler aynıysa ne yapıyorduk? Tabanları çarpıyorduk değil mi? 2 çarpı 5'ten 10 üzeri 6 diyorum. Artı 7. Şimdi bu sayıyı düşünelim. Şimdi 10 üzeri 6 dediğimiz sayı kaç basamaklı? 7. Sakın burada 10 üzeri 6'daki 6 basamağından dolayı 6 basamaklı demiyoruz arkadaşlar. Küçük bir rakam olduğu için gösteriyorum. Aslında bu 6 ne demek? 6 tane 0 var demek. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Birin yanına 6 tane 0 ekledim. Bakalım 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 basamaklı gördüğünüz gibi. Yanında artı 7 var. Aslında artı 7 hiçbir şey fark ettirmeyecek. Niye? Ben buraya 7 ile topladığımda bana yine 7 basamaklı bir sayı elde etmiş olacağım ben. Yani toplama işlemi burada hiçbir şey değiştirmiyor arkadaşlar. Direkt 10 üzeri 6'yı gördüğüm zaman eğer yanındaki toplama işlemi ise üzerindeki katsayının bir fazlası olarak düşüneceğim. O da yanındaki bir sayısından dolayı yani 7 basamaklıdır diyoruz arkadaşlar biz buna. Diğer sorumuza geçelim. X bir doğal sayı olmak üzere A eşittir 4 üzeri 2x artı 1 çarpı 5 üzeri 4x artı 1 eşitliği veriliyor. A sayısı 18 basamaklı olduğuna göre x sayısı kaçtır demiş arkadaşlar bize. Bakalım hemen ne yapıyorduk böyle sorularda, 10 tabanına benzetmeye çalışacağım. O zaman ben 4'ü 2'nin karesi şeklinde yazabilirim. Üstünü de aynı yazıyorum. 2x artı 1 çarpı diyorum 5 üzeri 4x artı 1. Ne yapacağız? Buradan devam edelim. 2 üzeri burayla çarpıyorum artık hepsini. 4x artı 2 çarpı 5 üzeri 4x artı 1. Burayı 10 tabanında benzetmeye çalışacağım yine. Ayrı şekilde yazabilirim. Neydi burası? Nasıl oluyordu? Altlar aynı ki üstler toplanmış. O zaman 2 üzeri 4x çarpı 2'nin karesi çarpı 5 üzeri 4x çarpı 5. Bakın şimdi ben burada yine tabanları, üstleri aynı buldum. O zaman tabanları çarpamaz mıyım? Çarpabilirim. 10 üzeri 4x'i buradan yazdım. Çarpı diyorum. 2'nin karesi 4. 5 ile çarparsam 20 sayısını elde ediyorum. Hani bir önceki soruda demiştim ya, toplama işlemi basamak sayısını hiç değiştirmiyor. Ama çarpma işlemi değiştiriyor. Burası kaç basamaklı arkadaşlar? 2 basamaklı. Şuradaki de bir 4x basamaklı sayım var değil mi? O zaman ne yapıyorum ben? 4x artı 2 eşittir 18 basamaklı eşitmiş değil mi? X'imi bulacağım ya ben buradan. Bunu hemen bu tarafa götürürsem 4x eşittir 16 çıkacak. Her tarafı 4'e böldüğüm zaman x'imi bulmuş olacağım arkadaşlar. X'im 4'müş yani.
Hemen onu da işaretleyelim. B seçeneğiymiş arkadaşlar. Diğer sorumuza geçelim. 2 bölü a üzeri 2x eksi 2y artı 1 artı 2 bölü a üzeri 2y eksi 2x artı 1 işleminin sonucu kaçtır? Arkadaşlar aslında bu kalıp bir soru. Böyle eğer payda da tam tersi şeklinde gördüğünüz bir soru varsa biri eksili biri artılı, direkt paydayı görmüyorsunuz. Cevabımız 2 aslında. Ama nereden geldiğini gösterelim. Siz nereden geldiğini öğrenin. Nasıl yapıyoruz burayı? 2 bölü burası eksili ya, ben bunu bölü şeklinde yazabilirim değil mi? Hani bölü olduğunda ben yukarı eksi şeklinde getiriyordum. A üzeri 2x bölü a üzeri 2y artı 1. Artı diyorum 2 bölü a üzeri 2y bölü a üzeri 2x artı 1 de burada var. Düzeltelim hemen. Burası ne? A üzeri 2x artı burayı burayla çarparsam a üzeri 2'ye gelecek. 2 bölü a üzeri 2x artı a üzeri 2y bölü paydayı aynen yazıyorum. A üzeri 2y. Artı diyorum. Burası da ne olacak? A üzeri 2y artı a üzeri 2x bölü a üzeri 2x artı 1 de buradan gelecek. Pardon, 1 gitti artık arkadaşlar. Ne yapıyorduk? Pay aynen kalıyor. Payda üstte yazılıyordu değil mi? 2 çarpı a üzeri y, a üzeri 2y bölü a üzeri 2x artı a üzeri 2y burada var. Artı diyorum. Burası da aynen ters çevriliyordu. 2 çarpı a üzeri 2x bölü a üzeri 2x artı a üzeri 2y eşittir diyorum. Şimdi ben bunu tek bir payda da yazabilirim değil mi? Yani ne olacak? 2 çarpı a üzeri 2y artı 2 çarpı a üzeri 2x bölü diyorum. A üzeri 2x artı a üzeri 2y diyorum. Ne oldu arkadaşlar? Ben buraya iki parantezini alabilirim. A üzeri 2y artı a üzeri 2x burada. Bölü. Altta da bir a üzeri 2x artı a üzeri 2y var. Sadece yerleri değişmiş. Hiçbir şey fark etmez. Götürdüğüm zaman cevabımı direkt 2 olarak buluyorum. Ama dediğim gibi bu bir kalıp soru arkadaşlar. Ha artık çıkmıyor çok fazla ama bilmenizde fayda var arkadaşlar. Diğer sorumuza geçelim. Burada birkaç sorumuz arkadaşlar MEB kazanım testinden sizler için aldık, çözmeye çalıştık, çözdük. Bunları öğrenin diye. Sizler de MEB kazanım testlerinden bu sorulara ulaşabilirsiniz. Daha bir sürü çeşit sorulara da ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Gelin devam edelim. K ve M pozitif tam sayılar olmak üzere. M kare içerisinde 2m eksi 1 demekmiş. K, K artı 1 kuralı veriliyormuş. Buna göre bize 5 üzeri 4 eşitmiş 2 üzeri x. Artık kurallarımızla yapacağız bunu. Olduğuna göre x kaçtır demiş arkadaşlar. Şimdi nasıl bulalım? İlk başta 5'imizi bulmaya çalışalım arkadaşlar. 5'i bulmak için ne yapıyormuşuz? 2 çarpı 5 eksi 1.
2 çarpı 5 eksi 1. Ne gelecek? 10'dan 1 çıkartırsam 9. Bir de buraya bakalım. 4. Nasıl buluyormuş? Buraya 4 yazdığımızda 4 artı 1 getirecek. Yani k artı 1 eşittir 4 artı 1'den 5 olacakmış değil mi? O zaman burası neymiş arkadaşlar? Burası 9 üzeri 5'miş. Eşitmiş. Buna bakalım. 2 için ne yazacağım? 2 çarpı m yerine 2 koyuyorum. 2 çarpı 2 eksi 1. Ne diyecek? 2 çarpı 2'den 4, 1 çıkartırsak 3. X'i yerleştirdiğimiz zaman x artı 1'den yani direkt x artı 1 olacak arkadaşlar. O zaman bu neymiş? 3 üzeri x artı 1'miş. Şimdi ben artık 9'u 3'ün karesi şeklinde yazamaz mıyım? Tabanlarımı aynı yapmaya çalışıyorum ki şu üstleri eşitleyebileyim. 3'ün karesinin 5. kuvveti eşitmiş 3 üzeri x artı 1. Ne oldu arkadaşlar? 3 üzeri 10 eşitmiş 3 üzeri x artı 1 olmadı mı? Buralar eşitse ben şunları direkt aynı eşitleyebilirim değil mi? Yani 10 eşittir x artı 1 diyebilirim. Neden? Çünkü tabanlarım aynı. Biri bu tarafa yollarsam x'i direkt bulmuş oluyorum. 10'dan 1 çıkarttığım zaman 9 kalacak. Cevabımız 9 arkadaşlar. Diğer bir sorumuza geçelim. Eşitliği veriliyor. A bölü B 5 üzeri 70 olduğuna göre üçgenimiz nedir diye sormuş. Bakalım üçgen çarpı üçgen çarpı üçgen diye gitmiş ve bundan 25 tane vardı. Neydi? İlk derste işlediğimiz A tane pozitif, n tane pozitifin çarpımı değil mi? O zaman ben burayı üçgen üzeri 25 şeklinde yazabilirim. Bölü diyorum. Burada ne? 25 tane üçgeni toplamış. Ben bunu da üçgen çarpı 25 şeklinde yazamaz mıyım arkadaşlar? Bu neye eşitmiş? 5 üzeri 70'e eşitmiş. Düzenleyelim şimdi. Bu üçgenin buraya üzerinde 1 var, gizli bir. 1 olarak düşünürsem pozitifse ne yapıyorduk? Negatif olarak çeviriyorduk. Üçgen üzeri 25 çarpı üçgen üzeri eksi 1 oldu mu burası arkadaşlar? Bölü 6 da 5'in karesi şeklinde yazabilirim değil mi? Çünkü 25 5'in karesi. Neye eşitmiş? 5 üzeri 70'e. Ben burayı çapraz çarpımı yaparsam eğer. Burayı artık neydi? Tabanlar aynıysa üstleri topluyordum. Buradan x üzeri, pardon üçgen üzeri 24 geldi. Eşitmiş neye arkadaşlar? 5 üzeri 70 çarpı 5 üzeri 2'ye. Neydi? Tabanlar aynıysa üstler çarpılıyordu. Üstler toplanıyordu, özür dilerim. Tabanlar aynı, üstlerimi topladım. 5 üzeri 72 oldu mu? Şimdi ben bu 72'yi nasıl yazabilirim? 5 üzeri 72'yi. 5'in 24 tabanında yazmaya çalışıyorum. 24 ile 3'ü çarptığım zaman 72'yi vermeyecek mi bana? O zaman bu 5 üzeri 3'ün 24. kuvveti olmayacak mı arkadaşlar? Çarptığım zaman 72'yi verecek bana. Eşitmiş üçgen üzeri 24'e değil mi? O zaman benim bakın tabanlarım burada üstlerim burada aynı olduğuna göre benim üçgenim neye eşit olacakmış? Tabanlar birbirine eşit olacaktı ya. O zaman benim üçgenim 5 üzeri 3'e eşit olacakmış. Peki benim 5 üzeri 3 dediğim neydi arkadaşlar? 5 3 defa yan yana çarptı. 25 çarpı 5'ten yani benim üçgenim 125'miş diyoruz arkadaşlar. Son sorumuza gelelim. Aşağıdaki grafikte bir bakteri kültüründeki bakteri sayısının zamana bağlı değişimi verilmiştir. Bakteri kültüründe birinci gün 2 üzeri 10 tane bakteri olduğuna göre dördüncü gün kaç tane bakteri olur diyor arkadaşlar. Grafiğimiz verilmiş. Bakteri sayısı gün. Birinci gün 2 üzeri 10 tane. Nasıl bir grafikle verilmiş? Daha doğrusu nasıl bir denklemle verilmiş bize? Y eşittir k çarpı 2 üzeri x. Ben burada ilk başta bir k'yı bulmaya çalışayım. Ben y'nin de x'in de ne olduğunu biliyorum değil mi? Grafikte burası x'tir, burası y'dir. Yerine koyup k'yı bulabilirim. Y ne tarafmış? Bu tarafta ne var? 2 üzeri 10 sayım var. Eşittir diyorum. K'yı bilmiyorum. Bulmaya çalışıyorum. Çarpı 2 üzeri kaçıncı gün? Birinci. Eksi x yerine 1 yazdım bakın. Ne oldu burası? 2 üzeri 10 çarpı eşittir pardon. K çarpı burayı ters çeviriyorum. Pozitif hale getiriyorum. Ya da hiç öyle de yapmayabilirsiniz. Direkt her tarafı 2 üzeri eksi 1'e de bölebiliriz. Her tarafı 2 üzeri eksi 1'e bölersek burası gider. Burası 2 üzeri eksi 1 olur. K'yı bulmaya çalışıyorum ya. O zaman ne olacak? Hani bu yukarı nasıl çıkacaktı? Neyse işareti ters şekilde çarpıp çıkacaktı. 2 üzeri 10 çarpı 2 üzeri 1 eşitmiş K'ya. Yani benim K neymiş arkadaşlar? Tabanlar aynıysa üstler toplanır da 2 üzeri 11'miş. Şimdi ben K'yı buldum. Denklemim artık benim ne? Y eşittir 2 üzeri 11 çarpı 2 üzeri eksi x. Benden ne istiyor? Dördüncü günü. Gün dediğimizi nerede yazıyorduk? X'te. Gidip hemen X'te 4'ü yazarsak ben Y grafiğimde yani Y şeyinde kaç tane bakteri olduğunu sayısını öğrenmiş olacağım arkadaşlar. 2 üzeri 11 çarpı 2 üzeri eksi 4 diyorum. Y eşittir diyorum. Tabanlar aynıysa üstler toplanıyordu. 11 eksi 4 daha 2 üzeri 7 olmuyor mu arkadaşlar? 2 üzeri 7 neydi? 2'yi 7 tane çarpıyoruz arkadaşlar. O da 128 oluyor arkadaşlar. 2 üzeri 7 128 eşit. Yani 4. günüm de 128 tane bakteri sayım olmuş olacak diyoruz. Cevabımız Ceyhan diyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar.